Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İşte o kitap budur. İçinde şüpheye yer yoktur. Muttakiler için rehberdir. Muttakiler, Allah'a içten inanan, namazı tam kılan ve verdiğimiz rızıkları yerli yerince harcayanlardır. Sana indirilene de, senden önce indirilenlere de inanıp güvenenler onlardır. Onların ahirete olan inançları kesindir. Rablerinin doğru yolunda olanlar onlardır. Umduklarını bulacak olanlar da onlardır. Kafirleri uyarsan da uyarmasan da fark etmez. Onlar inanıp güvenmezler. Sanki kalplerini ve kulaklarını Allah mühürlemiş, gözleri de perdelidir. Onların hak ettiği büyük bir azaptır. Kimi insanlar da Allah'a ve ahiret gününe inanırız derler ama inanıp güvenmezler. Allah'a ve müminlere karşı oyun kurarlar. Fakat farkında olmadan oyunu kendilerine karşı kurarlar. Bunların kalplerinde hastalık vardır. Allah bir hastalık daha vermiştir. Yalan söylemelerine karşılık hak ettikleri acıklı bir azaptır. Onlara tabii düzeni bozmayın denince biz sadece düzeni sağlayan kimseleriz derler. Dikkat edin, düzeni bozanlar onlardır ama farkında olmazlar. Onlara Allah'a diğer insanların güvendiği gibi güvenin denince o akılsızların güvendiği gibi mi güveneceğiz derler. Dikkat edin, asıl akılsızlar onlardır ama bilmezler. Allah'a inanıp güvenenlerle yüz yüze gelince biz ona inanıp güveniriz derler. Şeytanlarıyla baş başa kalınca inanın biz sizin yanınızdayız. Onlara sadece göz yumuyoruz derler. Taşkınlıkları içinde bocalayıp dururlarken onlara fırsat vererek göz yuman Allah'tır. Onlar doğruyu verip yanlışı alanlardır. Doğru yolda olmadan yaptıkları ticaret kazanç getirmez. Tıpkı bir meşale yakmak isteyen kişiye benzerler. Meşale çevresini aydınlatınca sanki Allah gözlerini kör etmiş ve onları karanlıklar içinde bırakmış da bir şey göremez hale gelmişlerdir. Sağır, dilsiz ve kör kesilirler. Artık geri dönmezler. Karanlıkların her yanı kapladığı, göğün gürlediği ve şimşeklerin çaktığı bir yerde bardaktan boşanırcasına yağmura tutulmuş bir kimseye de benzerler. Şiddetli gürültüden ölecekleri korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. O kafirleri çevreleyen her şeyi bilen Allah'tır. O şimşek gözlerini söküp çıkaracak gibi olur. Ne zaman önlerini aydınlatsa yürürler, gözlerini kamaştırınca da kala kalırlar. Allah cezalandırmayı tercih etseydi onları tümüyle kör ve sağır ederdi. Ama her şeye bir ölçü koyan Allah'tır. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kul olun ki kendinizi koruyasınız. Sizin için yeryüzünü dayalı döşeli, göğü de bina gibi yapılandıran O'dur. Gökten su indirir de onunla oluşan ürünlerden size yiyecek çıkarır. Öyleyse bile bile Allah'a benzer nitelikte varlıklar uydurmayın. Kulumuza parça parça indirdiğimiz şeyden şüpheniz varsa Allah ile aranıza koyduğunuz ulu kişilerinize yalvarın da ondakine denk bir sure getirin.
İddianızda haklıysanız yaparsınız. Bunu yapmazsanız ki asla yapamazsınız, o zaman tutuşturucusu insanlar ve taşlar olan o ateşe karşı kendinizi koruyun. Orası kafirler için hazırlanmıştır. İnanan ve iyi işler yapanlara müjde ver. İçinden ırmaklar akan bahçeler onlar içindir. Kendilerine hangi üründen sunulsa bu bize daha önce de sunulmuştu derler. Ama onlara onun bir benzeri verilir. Orada kusursuz hale getirilmiş eşleri de olur ve ölümsüz olarak kalırlar. Allah hiçbir şeyi örnek vermekten çekinmez. Bir sivrisinek de daha üstü de olabilir. Allah'a güvenenler bilirler ki o, Rableri tarafından verilmiş doğru örnektir. Kafirler ise şöyle derler. Ne yani? Allah böyle bir örnekle neyi amaçlamış olabilir? Bu yolla Allah birçoğunun sapıttığına, birçoğunun da yola geldiğine karar verir. Sapıttığına karar verdikleri sadece yoldan çıkmış olanlardır. Fasıklar Allah'a verdikleri sözün kesinleşmesinden sonra Allah'ın birleştirilmesini emrettiğini ayırarak ve tabii düzeni bozarak sözlerinden cayanlardır. Zarar edenler işte onlardır. Allah'a karşı nasıl iyilik bilmez olursunuz? Cansız haldeydiniz, size canı O verdi. Sonra sizi cansız hale getirecek ve yeniden can verecektir. Sonra O'nun huzuruna çıkarılacaksınız.